uzun bir süre ki. Kaç? Bir buçuk yıl olacak neredeyse pandemi boyunca dediği. Ben, ben de kaçtım rahatım. bu arada size iyi yayınlar. Tamamdır Mert'cim ellerine sağlık. Şunu atayım hemen f Uygaç çiziyor diye atayım da. Tamam tamam sen yapıştır hadi <laughs> senin mesain var tutmayalım <laughs> seni. Hadi yayınlar <laughs> görüşürüz. Öptüm kankacım. <laughs> Geçen gün girdim social date verilerinden 4500 dolarlık AdSense gelirine ulaşmış bu arada Mert'in kanalı. Şey söyleyeceğim bu arada Kemal dışındaki Herkesten çok izlenmiş senin videolar. Özellikle seni bekliyor Mert. Bir şey söyleyeceğim. Yani Mert kardeşim güzel video yapıyorsa. <laughs> e, e, onun Efe kardeşi de güzel iki tane gülücük atıyorsa bu videonun içinde. insanlar da bunu keyifle izliyorsa ne mutlu bize abi. Gerisi bizim gülücüklerimiz. Nasıl ama ayar vermeye çalışmalı konuşma ama hiç ayar yok içinde falan böyle. <laughs> Neyse devam. Dün turuna, oy korona korona, çıktın dünya turuna. Bize gel sen ne yazar, maske taktık buruna. Çin'in Wuhan kentinden böyle bir kadın sana yürüse, kur yapsa tepkin ne olurdu? Bir hafta tuzlu suda bekletirim. Dezenfekteyi o şekilde sağlarım. Kafasına kesek kağıdı geçirip postalardım tekrar. Islak mendille silerdim herhalde. Bulaşık tevhide temizlerim. Şey, sirkeyle bir güzel yıkarım, temizlerim. Feriyle temizlerim. Böyle bir kadın gelse ve bana kur yapsa zirvede bırakır, ölmeyi tercih ederim zaten yani. <laughs> Hiçbir şekilde olmaz. Eşim ya. var yanımda kardeşim. Evet, ne yaptın abi, ya? Abi. Beni mahvettin kardeşim ya. <laughs> tamam bunu görmemiş gibi yapalım bu kısmı. Efendim korona korkuyor musunuz? Yok ben her zaman temizim ben. Her zaman spor yapıyorum. Başka bir şey yok. Korona virüsünden korkuyor musunuz? İstiklal Marşı korkma, korkmazdan başladı. Neyle bitti? Sen söyle. Korkmayız biz Türk'üz. Korkmam. Niye korkayım? Siz bu virüsten korkuyor musunuz? Korkmuyorum. Neden? Şimdi kelle paça içtim. Hayır kork... <laughs> Evet. Ben bu vakaların niye azalmadığını bunları izleyince anlıyorum işte. 18 hisseleri azaldı. <laughs> Onu gördüğümde terliğim alıp vuruyorum. Siz koronavirüsünden korkuyor musunuz? Hayır. inanmıyorum Yok otobüse binmeyin, yok bir yere binmeyin. Bindik bir şey olmadı. Bir şey yok, bir şey yok. Yok abi biz koronavirüsünden korkmuyoruz. O bizden korksun. Aa panki. Kork be. ben niye korkayım ki? Korkacak bir şey yok. Çünkü biz virüsüz. Yok. <laughs> Saçma bir açıklama. Abicim zaten yaşayan ölür. Ölsek ne olur ölmezsek ne olur. <laughs> korona virüsünden nasıl korunuyorsunuz? Ee, Yatmadan önce 99 kere korona, orana, burana, koruma diyerek kendimi koruyorum. Korona, orana, burana, koruma. Çinlilere ne söylemek istiyorsun? Çince bilmiyorum. Buradan Çinlilere ne söylemek istiyorsun? <laughs> Çince bilmiyorum <be. gülüyor> Yarasa çorbası değil de yani kelle paça çorbası için. Çok şey söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum. Küfür edesin var ama serbest mi küfür? Onların sülalesin. Valla ne diyelim abi Allah yardımcılar olsun. Vallahi her şeyi yiyorsunuz gelin beninkini de yiyin. Vallahi bir söyleyeceğim çok şey var da kamera çekenmişti onu bilmiyorum. Ya, uf. ya harbiden. Day -day, day -day, Aylar sonra dışarı çıktınız Nasıl bir duygu özgürlük nasıl bir duygu Bizimle paylaşır mısınız Ay valla 4 saat izin verdiler 4 saat valla kız arkadaşımızdan buluşacaktık Ailemizden çıktık yani <laughs> 4 saat abi bir şey yetmedi ki abi yani Buradan devlet büyüklerimize sesleniyorum abi 4 saatte ben ne yapabilirim 4 saatte yani şuradan şuraya adım atamıyorum ya Lütfen abi ya. Ben ailemle çıkacaktım sevgilim de ekti beni Tek kaldım burada saf kaldım Sevgilimle de buluşamadım Cumhurbaşkanım bana tebrik bulun lütfen. Bir arkadaş. Recep Tayyip Erdoğan başkanı destek bir de olur Leşteki yani. seviyoruz. Efendim bu salgın insan yapımı mı yoksa doğadan mı ortaya çıktı? Doğadan. İnsan yapımı mı? <laughs> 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 e çünkü Bill Gates bunu biliyor zaten. O çıkardı bunun hepsini. Tabii ki. Neden çıkardı? Çünkü bu adamlara para lazım. Abi dünyanın nüfusunu azaltıp Kontrol altında tutmaya Bravo be abi be. Yine Vay be. be. yine büyük oyunu okudun be. Çalışıyorlar. Diyorlar ki. Şimdi yaş. Abi bunların hepsi Illuminati kutsal <laughs> kase şövalyeleri abi bunlar. Kutsal kase <laughs> şövalyeleri. Mason abi eski duvar ustalarıymış bunlar. Bunlar nedir? tarihtir Tarih hissilinsin diyor. Biz tarihi tekrar yazacağız diyor. Bunların amacı bu zaten. Amerikanın bir salgın oyunudur bu dünyaya karşı. Amaç kendi ekonomisini düzeltmek. Evet insan yapımı. Nasıl bu vardım? Çünkü insan nüfusunu azaltma. 65 yaş üstü ne daha çok bulaşıyor diyorlar. Niye? Ekonomi olarak düşüneceksin. Adamlar otobüse bedava biniyor. Oturdukları yerden maaşı yatıyor. Devlet bunu nasıl diyeyim fa farkına vardı. Böyle bir biyoloji bir silah üretti. Tahmine göre insan yapımı profesörler o kadar garip açıklamalar var ki yani gerçekten dünya üzerinde bu kadar fazla insana bulaşmış bir hastalığın gerçekten sadece otobüse bedava akbil basılmasın diye üretildiğini düşünmek bana biraz vizyonsuzca geliyor ya. Çok gelişmiş kültürlü insanlar. Bir de yani nasıl bir virüsün yaşlıları daha fazla etkilediğine şaşırılıyor onu da anlamıyorum ki. Yani netice olarak zaten bağışıklık yaşlandıkça zayıflar. Yani bir çocuklara özel bir virüs değilse bu, yani genel insanlar üzerinde bulaşan bir virüsse zaten yaşlıları daha fazla etkilemesi çok normal değil mi? Bunlar tarafından yapılmış, Oğlum. ülkelerin desteğiyle Çin'e, Çin'de Amerika'ya, İngiltere'ye, İtalya'ya bunu gönderdi. Nerede? Duyumlarımız var. Fransa'da bir laboratuvarda geliştirilmiş, Amerikalılar tarafından da Çin, Yuan kentine bırakılmış bu. Dünyaya yayıldı işte. <laughs> bu arada hani Efe sen ne biliyorsun da konuşuyorsun tarzında yorumlar gördüm. iki tane falan chatte onlara cevap vermek istiyorum. CNN Türk programı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkürler devam ediyorum. 14 kuralı sayar mısın? <laughs> Hacce gitmek, namaz kılmak, oruç tutmak, kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, hacesten terahat, mecasetten terahat, set, rağvet, vakit, niyet, kıble, kısmet. İkinci dalga ne zaman gelir? Valla benden beraber gelir. Benim bildiğim bir dalga var o da benimki. Çok büyük. <laughs> Nasıl yani? Bu <Bule. gülüyor> Nasıl yani? Valla benden beraber gelir. Benim bildiğim bir dalga var o da benimki. Çok büyük abi. Çok büyük abi. <gülüyor> <gülüyor> Ben e, korona sayesinde bazı insanların ibret öyküsünü de yaşadığını düşünüyorum. Küçücük bir mikrobun insanları terbiye ettiğini düşünüyorum. Çünkü biz çok fena aşmıştık, coşmuştuk. Teknoloji çağında bilim adamlarımız vardı, şurada şuyumuz vardı, burada buyumuz vardı diyorduk. Ama şunu öğrendik ki insan her yerde acizmiş. Ama şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Şu anda sadece kumru sesi var. Kediler sokakta özgür, köpekler sokakta özgür, yeşil güzelliğin tadını çıkarıyor. İnsanlar gerçekten çok şirliymiş. Bu da resmen noterle tasdikli oldu. Yolunuz açık olsun kendinize dikkat edin. Sarı mikrofon evet. Bir numara hiç kimseyi takip etmiyorum ama sarı mikrofonu takip ediyorum. Sarı mikrofon evet. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu. Eyvallah ablacığım eyvallah. Gerçekten yani Bizim de IQ'muz düşüyor çıkıyoruz işte. Garip bir açıklama ya. Abla sanki yani ne bileyim insan olmaktan mutlu değilmiş gibi konuştu anladın mı? Evet. Murat Soner.